Şimdi elli dokuz yaşındaki bayan hastamıza anjiyo yapacağız. Renal doplerlerinde darlık tespit etmiştik. Hastamızın işlemini tamamladık. Burada sağ renal arteri görüyoruz. Ostial kısmında yüzde seksenlik bir daralması mevcut. Buraya direkt stent işlemi yaptık. Şimdi stenti konumlandırılmasını görüyoruz. Sonrasında stentimizi şiştik ve tamamen açılan bir damar ve böbreğin daha iyi nasıl kanlandığını görüyoruz. Gayet başarılı bir işlem oldu. Şimdi damarını açtık hastamızın. Öncesinde ilaçlarla tansiyon kontrol altına alınamıyordu neredeyse ve bundan dolayı hastamız çok muzdaripti. Tansiyonları devamlı yükseliyordu. Şimdi bundan sonra daha az ilaçla tansiyonunun kontrol altına alacağımızı düşünüyoruz. Buradaki önemli noktalardan birisi tansiyon nedenleri çoğu zaman bulamayız ve çoğu zaman bilinmez ama nedeni belli olan tansiyon sebeplerinden birisi de böbrek damar darlığıdır.
Böbrek damarımda darlık olduğunu tespit ettiler. Ekrem hocam sağ olsun, onun sayesinde. Bugün anjiyomu yaptı başarılı bir şekilde. Böbrek damarıma stent taktı. Şu anda çok iyiyim. Ona çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki tanıdım.